Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sıcak yaz aylarında arkadaşlar, bu arada ben Tosla'dan size bir video çekecektim. Onun için karşınızdayım. Tosla gene kampanya yapmış arkadaşlar. Tosla'mız canımız ciğerimiz. Şimdi burada benim bir sürü kartlarım var. Google Play kodları var. Görüyorsunuz. Kart sepeti diyorum ben bunlara. Fakat Tosla bir başka ya. Duruşa bak ya. Tosla bir başka arkadaşlar. Gelin göstereyim. Bu arada benim davet kodumu girerek benim de para kazanmamı sağlayan herkese teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, Tosla gene kampanya yaptı. Görüyorsunuz, ben neden Tosla kullanıyorum onu söyleyeceğim size. Tosla'dan sana özel 30 TL Toşbank aldık mı? Aldık abi. Arkadaşlarınla Tosla'da buluş 300 TL Toşbank kazan diyor. Alacağız mı? Alacağız. Son 7 gün diyor arkadaşlar. Tosla'dan kart ile ilk alışverişte %10 diyor. O beni ilgilendirmiyor. Ben çok önceden üye oldum. Ondan sonra mağazadan indirim kuponu falan var diyor. Bu arada Filo mağazasının indirimini de kullandım. 500 TL'lik alışverişte bir tane Kinetic spor ayakkabı aldım. Onu da aldım. Tosla 15'i kullandım. Bir de %15 indirim elde ettim. Buradan da 50 lira aldım. Buradan görmüş olduğunuz gibi arkadaşı davet etten sadece şu an 10 lira kazandık. İptal diyelim buna. Uyarı geldi. Evet. Ondan sonra Tosla kartla restoran ödemelerine girdim. Oradan da 20 lira 75 kuruş kazandım. Şok marketlere alışveriş yaptım. Oradan da 93 lira kazandım. Bu şekilde arkadaşlar eczane. Ben eczaneden mutlaka ilaç alıyorum. 20 TL de oradan kazandım. Bu şekilde bir sürü kazanç. Şu anda Tosla gerçekten bizi hani kampanyaya doyuruyor diyebilirim. İnşallah artarak devam eder. Bu zamana kadar da 4486.70 kuruş. Hepsi sizlerin sayesinde arkadaşlar. Takipçilerim sayesinde herkese teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Nereden davet ediyorsunuz? Şuradan davet ediyorsunuz arkadaşlar. Bakın buraya geliyorsunuz. Arkadaşı davet et bölümü var. 8 büyük harflerle Edirne'nin E'si, Yozgat'ın Y'si, Edirne'nin E'si, Trabzon'un T'si. Bu kodu paylaştığınızda ben de sen de kazanıyoruz 10 TL. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum.